Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir süredir şu aralar YouTube'da Reading Slump nedir ve Reading Slump'a iyi gelecek kitap önerileri diye videolar görüyorum. İlk soru, Reading Slump nedir? Reading Slump denilene göre kitap okumak istemesine rağmen kitap okuyamama. Ama bu bütün okuyamama hallerinin, okumak istememe hallerinin reading slump içerisine girmesi değil bana göre. Reading slump İngilizce ve o da çok gerçekten sinir bozucu. Okuyamama, okuma depresyonu diyebiliriz Türkçesine bunun. Reading slump'ı anlamak için ilk önce reading slump'ın nelerin reading slump olmadığını anlamak gerekir. Mesela
Öf, hiç okumak istemiyorum ama ya. Üf, okumak istiyorum ama okuyasım yok yani. Üşeniyorum. Öf, okumayayım.
Bu reading slump değildir. Bu bariz bir şekilde tembellik. Çünkü reading slump aslında birçok çeşidi var. Bu bildiğiniz sizin kitabın başına oturamamanız. Bu tembelliktir. Bu reading slump değildir. Ya da
Öf, sonra mı okusam ya? Hiç böyle okuyacak şeyim yok gerçekten. Daha tatilin bitmesine de çok var. Yarın okurum daha. Oho.
Bu da reading slump değil. Bu bariz bir şekilde erteleme hastalığı. Hatta ben bunu kendimden biliyorum. Erteleme diye bir kitap alıp bu kitabı bile okumayı 2 sene boyunca ertelemiş bir insanım. Ertelemekle, tembellikle reading slump'ı bence karıştırmayın. Çünkü çok farklı şeyler. Tembelseniz yapacağınız şey kalkacaksınız ve kitabı okuyacaksınız. Erteliyorsanız günler gerçekten çok çabuk geçiyor ve sizin düşünemeyeceğiniz kadar fazla okunacak kitap var. Yani şu an okumaya başlasanız hayatınızın sonuna kadar okusanız da bitmeyecek kadar kitap sayısı var. O yüzden derhal okumaya başlayın. Reading slump nedir diye sorarsanız reading slump bir okuyamama depresyonu ama bunun birçok çeşidi var. Hani şey diyorlar, reading slump'a girdiyseniz çerezlik kitap okuyun. Hayır, aslında reading slump'ın dediğim gibi birçok çeşidi var. Mesela ilki, evet, o kadar çok okuyorsunuzdur ki artık birçok konuya aşinasınızdır. Bütün kitapların fikirlerini biliyorsunuzdur genel olarak. Bu benim başıma yeni geldi. Okuyorsunuzdur. 10 saniyede bir sayfa geçiyorsunuzdur. Çünkü biliyorsunuz orada yazanlar çok basit. Orada yazanları siz tahmin edebiliyorsunuz. Evet, bu bir okuma depresyonu. Reading slump. Ama buna iyi gelecek şey çıtır çerez kitaplar değil. Tam aksine sizin çıtır çerez kitaplardan uzaklaşmanız gerekir. Sizin artık ciddi kitaplar okumanızın vakti gelmiş demektir. Sizin o anlatım biçimlerinden uzak durmanız gerekiyor. Mesela bunun için ne tavsiye edebilirim? İlki, Evet, ben bu Reading Slump'ı yaşadıktan sonra bu kitaba başladık ve gerçekten iyi geldi. İlki Bülbül'ü Öldürmek. Ya klasik okuyun ya da ne bileyim kült olmuş kitaplar okuyun. Klasikler de demeyeyim, o da sizi boğar. Kült olmuş, gerçekten iyi bir yazarın elinden çıkmış kitaplar okuyun. Mesela Bülbül'ü Öldürmek. Gerçekten okuduğunuzda ay ben neler okumuşum ya, üf, çok ne kadar sıkıcı şeylermiş diyeceksiniz. Hep aynı şeylermiş diyeceksiniz. Anlatışı bile sizi farklı bir dünyaya sokuyor. Sizin Reading Slump'tan kurtarabilecek bir kitap. İlki Bülbül'ü Öldürmek. Diğeri ise dediğim gibi ölmeden önce okumanız gereken 1001 kitap listesinin içerisinden herhangi bir kitap olabilir bu. İlk Reading Slump kategorisine giriyorsanız. Diğeri de İki Kız Kardeş. Gayet basit, gayet ince bir kitap ama çıtır çerez değil. Gerçekten anlatımı müthiş bir kitap. Bu da bu listenin içerisinde yer alan kitaplardan biri. Diğer Reading Slump çeşidi kategorisi nedir diye sorarsanız. Evet, okumak istiyorsunuzdur. Ama son okuduğunuz kitap sizi bunaltmıştır. Belki de size ağır gelen bir kitap okumuşsunuzdur. Evet, burada artık çıtır çerez kitaplar okuyabilirsiniz. En basitinden göstereyim. Bunun bu tip böyle kalın ve ama çok hızlı gidip akıp gidebilecek kitaplar. Ya da mesela Sophie Kinsella kitapları. Beni her daim bu ikinci kategori Reading Slump'tan çıkarmış olan yazar. Alışveriş Koliğin Maceraları, Pasaklı Tanrıça. Özellikle o kitabı çok öneriyorum. Okuduğunuzda çat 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 kitabın akabileceği ve sizi o kitabın içerisine sokabilecek bir kitap. Çünkü siz kitabın içerisine girmekte zorlanıyorsunuzdur ve bu reading slump yaşıyorsunuzdur. Bu da ikinci kategori reading slump. Diğeri ise, üçüncü reading slump ise uzun bir ders maratonundan çıkmışsınızdır ve bir süre gerçekten kitap okuyamamışsınızdır. Ama bu sizin tembelliğinizden kaynaklanmıyordur. Bunun için ne yapabilirsiniz? Sizi kitap okumaya alıştıracak bir kitabın varlığına ihtiyacınız var. Leyla ile Mecnun. Siz 3 sezon Leyla Mecnun izlediyseniz, artık kitap okuyamıyorsanız bu sizin için bir kitap okumak için bir adım olabilir. Leyla Mecnun'u alıp okuyabilirsiniz. Sizin ilginizi çekebilecek çünkü bir şey. Siz bu kitabı bitirdikten sonra ay ben bir kitap bitirdim, bitirebildim, okuyabiliyorum. Bundan sonra devamı gelebilecek diyebilirsiniz. Diğer bir reading slump kategorisi de kitap okumayı uzun süredir bırakmışsınızdır ve kitap okumayı gözünüzde büyütüyorsunuzdur. Kitap okumaya vakit bulamayacağım, kitap okuyamam, çok fazla kalın, onun yerine film izlerim, onun yerine başka şeylerle ilgilenirim diyen insan kategorisi. Bunda da ise sizin yapmanız gereken gayet basit, ince kitaplar okumanız. Hem basit ama hem de çıtır çerez ya da çıtır çerezin tam aksine size bir şeyler katabilecek aforizma kitaplar dediğimiz kitapları okuyabilirsiniz. Mesela ben bunun için ilk önce bunu öneriyorum. Yazmak üzerine notlar. Çok basit gerçekten. Gördüğünüz üzere çok ince.
Ve size yazmayı sevdirecek, yazmayı sevdirdiği kadar da okumayı sevdirebilecek bir kitap ve incecik. Yani okumaktan korkmayın. Diğeri ise Canan Sekan'ın, bunu ben her videoda neredeyse öneriyorum. Yalnız Kızların 41 Kuralı. Bu kitabı okurken resmen kahkaha atacaksınız, güleceksiniz. Bu kitapta eğer kitap okumaktan korkunuz varsa en azından bir okumayı bununla başlayabilirsiniz. Sizi o reading slump'tan kurtaracaktır. Ve esasen ben ne söylersem söyleyeyim, siz o durumda okuma depresyonu içerisindeyseniz, tembellik yaşıyorsanız, okuma tembelliği yaşıyorsanız, okumayı erteliyorsanız ya da okumanın gerçekten reading slump içerisindeyseniz ve bu kategorilerin içerisindeyseniz yapmanız gereken diğer bir yöntem daha var. YouTube'da milyonlarca kitap videosu var. Kitap alışverişi olur, kitap yorum videoları olur. Bunlardan izleyin. Bunları izleyince hem size okuma şevki verecektir hem de size ay ben de alışveriş yapayım, ay ben de okuyayım ama alışverişte kalmasın bu durum. Gerçekten o kitapları okuyun. O videolar gerçekten size okuma sevgisi aşılayacaktır ve size okumaya özendirecektir. Bugün ben Reading Slump nedir ve Reading Slump'a iyi gelecek kitap önerileriyle karşınızdaydım. Dediğim gibi Reading Slump'tan kurtulmak istiyorsanız sadece çıtır çerez kitaplar size yetmiyor. Siz önce hangi tür, hangi kategori Reading Slump'ın içerisinde olduğunuzu teşhis etmeniz gerekir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.